Merhaba arkadaşlar. Bugünkü arızalı televizyonumuz Vestel. Her zaman karşılaşılan bir arıza değil. Tuner çıkışı aşırı yüklendi diyor. Kendinden uydulu bir televizyon. Normal şartlarda baktığımız zaman L N B'den yani çanaktan gelen kabloda kısa devre olduğu zaman bu uyarıyı verir. Kabloyu çıkardığımız zaman düzelir. Yalnız bu televizyon sanıyorum uzun süre kısa devrede kaldığı için anakarta zarar vermiş. Arkasında herhangi bir kablo bağlantısı olmadığı halde tuner aşırı yüklendi yazısı maalesef gitmiyor. Şöyle göstereyim size. Baktığımız zaman sadece H D M I bağlı. Onunla da ilgili bir çalışma yapacağım. Onun için H D M I bağlı. Burada uydu girişimiz var. Uydu girişimiz boşta. Yani L N B'den gelen kablonun kısa devre olma ihtimali yok. Ne yapıyoruz şimdi? H D M I'ye alıyorum. Evet, H D M I'de yayın alabiliyoruz. Televizyon aslında işlevlerini yerine getiriyor. Uydu hariç. Uydu kablosunda oluşan kısa devreden dolayı anakartın büyük olasılıkla voltaj kısmına, L N B voltajını veren kısmına zarar verdi. Şöyle tekrar bir değiştireyim. Burada ne yapacağız? İki ihtimal var. Bu işin kolay tarafı yeni bir anakart alıp takmaktır. Ama biz onu değil, tamiri nasıl yapılır onu anlatacağız. Bu arızayla karşılaştıktan sonra, benim de çok karşılaştığım bir arıza değil. Bu arıza olduğunda dediğim gibi kabloyu çıkardığınız zaman televizyon normale dönüyor. Kısa devreyi gideriyorsunuz ve çalışmaya devam ediyor. Bu biraz daha farklı. Videolara baktım, bununla ilgili hiç video bulamadım. Aslında bu videoyu çekmemdeki sebeplerden bir tanesi de odur. Televizyonumuzu açacağız, anakartımıza ulaşacağız. Daha sonra anakart üzerinde bazı işlemler yapıp bu hatayı gidermeye çalışacağız. Televizyonumuzun içine ulaştık. Yine söyleyeyim, sol tarafta gördüğümüz kart power kart, yani besleme kartı. Sağ taraftaki anakart, yeşil olan. Bizim işimiz yeşil olan kartla. Birazcık yaklaşıyorum. Şekilde baktığımız zaman küçük bir kartımız var. Modelimiz on yedi M B doksan beş. Burada dahili uydu girişimiz var. Sıkıntımız da bu bölgede. Birazdan kartı söküp genel olarak bir incelemesini yapacağız. Arızanın nerede olduğunu bulmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, kartımızın detaylı olarak görüntüsü bu şekilde. Burası dahili uydunun girişi. Şu kısım tuner kısmı. Burada kontrol edecek olursak şuradaki entegrelere bakıyorum.
Şu kısımda M P seksen bir yirmi beş bir voltaj regülatörü var. Datasına baktığımız zaman da onun L N B'nin on üç ve on sekiz voltajını veren ve kontrol eden regülatör olduğunu görebiliyoruz. Buradan çok rahat görebiliyoruz. M P seksen bir yirmi beş voltaj regülatörümüz bizim dahili uydunun voltajını, yani L N B'ye gitmesi gereken on üç ve on sekiz voltları ayarlayan entegremiz. Yukarıda şöyle bakacak olursanız cımbızın ucundan da göreceksiniz. on üç otuz sekiz yazan kısmın üçünün olduğu yerden patlamış. Bunun da sebebi uzun süre kablonun kısa devrede kalması diye düşünüyoruz. Öncelikle bu entegreyi yerinden sökeceğiz. Söktükten sonra televizyonumuzu çalıştıracağız. Uydumuz çalışmayacak ama oradaki L N B aşırı yüklendi şeklindeki uyarı gidecek. Daha sonrasında entegremizi temin edip takacağız ve her şey normale dönecek. Şimdi entegreyi söküyoruz. Arkadaşlar, voltaj regülatörümüzü aldık. O şu şekilde burada. Karşı tarafta kısa devre olmadığından emin olduktan sonra sistemi çalıştıracağız ve birlikte göreceğiz ne olacağını. Bu kısım olmadan televizyonumuzu topluyoruz. Yani anakartı bağlıyoruz. Bağladıktan sonra normal şekilde çalışacak mı? Uydusu olmadan diğer işlevlerin hepsi yerine getirecek mi? Onu kontrol ediyoruz. Evet arkadaşlar, sona geldik sayılır. Arızalı olan parçamızı söktük. Televizyonumuzda artık tuner çıkışı aşırı yüklendi yazısı yok. Bu durumda ne yapacağız? Birkaç ihtimal var. Dahili uydu dışında her şeyimiz çalışır durumda. Şu anda H D M I'den çalışıyor sistemimiz. Burada bir problemimiz yok. Dahili uyduyu kullanmak istiyorsak eğer, söktüğümüz arızalı olan voltaj regülatörünün yenisini alıp takacağız. Sistem çalışır hale gelecek. O şekilde devam edeceğiz. Ben size şöyle göstermek istiyorum. Öncelikle şu bu haliyle kalsın. Ekranda tuner çıkışı aşırı yüklendi şeklinde artık bir yazımız yok. Yani izlemeye engel herhangi bir durum kalmadı. Şöyle getirirsem eğer, Gördüğünüz gibi bu kartla çalışıyor. İki kondansatör arasındaki voltaj regülatörü yerinde değil. O yalnızca uyduya, L N B'ye gitmesi gereken on üç ile on sekiz volt kısmını vermediği için dahili uydumuz çalışmıyor. Onun dışında televizyonumuzda her şey hazır. Burada entegremizin siparişini vereceğiz. Geldikten sonra takacağız. Herhangi bir problem kalmayacak. Farklı bir arıza gördüğümden dolayı bunu sizinle paylaşmak istedim. Umarım işinize yarayacak faydalı bir video olmuştur. Videolarımın devamı için videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.